Hepinize merhabalar arkadaşlar. Cities Skylines 2 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buradaki köyümüzü oluşturmaya başlamıştık. Burayı bugün artık tamamlarız muhtemelen. Uçaklarımız geliyor. Bir de bakalım kaç kişi getiriyorlar acaba? 13 bunda, 12 bunda. Yani hiç yoktan iyidir diyelim. Tamam, bir yandan da buradaki evlerimizi koymaya devam edebiliriz artık. Ben şunu, bunun şeyi de değişmiş. Bunun ikonları da değişmiş. Yani pek güzel olmamış. Niye bunu değiştirdiler acaba? Neyse, pek de önemli değil. Şuradan ben sırayla evlerimizi koymaya devam ediyorum. Zamanımız aksın tabii ki. Şöyle devam edelim bakalım. Doldurabildiğimiz kadar bu kısma dolduralım. Çok hızlı da tükeniyor gibi gerçi ama talep. Neyse, olduğu kadar artık. Oraya inşa ede dursunlar. Ben şu hapishanenin girişini tekrar kontrol etmek istiyorum diyecektim ki gerçekten de etmeye ihtiyacımız varmış. Bu niye böyle olmuş? Yine durmuş bunlar burada. Peki ben bu problemi nasıl çözebilirim? Şu araçtan dolayı mı oluyor? Mesela buldozeri alıp ben bunu kaldıramıyorum da. Neden peki? Şöyle bir şeyler gelmiş. Bunlar ne acaba? Allah Allah. Yok, anladığım bir şey değil. Neyse. Olsun. Bu aracı nasıl kaldıracağız? Bu arada bilenler varsa yazabilir yorumlara. Onu kaldıramıyorum abi. Koydum onu yanlışlıkla bir kere. Yanlışlıkla değil aslında da yani. Park yeri gibi gözüksün istedim. Ama istediğimiz gibi olmadı. Şimdi şurayı bir düzeltmek istiyorum ben. Şuradan zemini bir alalım. Şurayı bir düzeltelim. Burası bozulmuş. Tamam, böyle daha iyi. Peki bu abiler neden geçmiyorlar? Şimdi ben buraya görünmez yol koysam yine acaba. Şuraya gelelim bakalım. Bir şöyle invisible diyelim. One way değil, two way olacak. Bir gidiş, bir geliş. Carpet. 2x, 1x two way iyidir ya. Yaya yolu da varmış. Şu olmaz ama dur. One way 1x. Şununla bunun arasında ne fark var? Bu two way. He, tamam. Two way olacak bizim. Ama bu olmasın ya. Dur. Biz şunu kullanalım.
Tek şeritle git gel, tamam. Şuradan itibaren kullanalım. Ben şunu da açayım. Yolda niye ağaç var? Acaba? Sebebi ne? Neden? Şöyle gittiği kadar gitsin ya. Çekeyim bakalım çalışacak mı? Ne olacak? Böyle zamanda bir ilerletelim. Yok, bu adamlar gitmiyorlar. Neden acaba? Niye gitmiyorsunuz abi? Gitsene abi. Neyi kaldırmam gerektiğini de anlamadım. Bunlar değil bir kere. Şu araçlardan birini kaldırmam gerekiyor muhtemelen. Ama yo. Allah Allah. Bak bu araçları seçebiliyorken bunu seçemiyorum. Buldozerde de seçemiyorum işin kötü yanı. Allah Allah. Bunu ağaç kaldırır gibi kaldırsak falan öyle bir şey yapsak olmuyor mu? Bir de öyle deneyelim. Ben şu ağacı kaldıracağım <laughs> mesela. Olmuyor mu öyle bir şey? Şunu da kapat. Dur, niye bu kadar büyük bu ya? Biraz daha küçült. Bu iyidir. Mesela şu aracı kaldır. Yok, kalkmıyor. Allah Allah, neyse. Yani şimdilik yapacağım bir şey yok buna. Maalesef ki. Bak, yol yok diyor burada. Orada da diyor mu? Hayır. Burada diyor ama. Tamam abi, biz şunu bir kaldıralım da görünmez yolu. Sonra ben oyun dışında, video dışında bunu bir araştırayım. Şu muydu o? Aynen. Video dışında ben bir araştırayım da ondan sonra bakarız buna. Kaldırdım, bakalım ne olacak. Oğlum gidin işte ya. Ne var da burada anlamadım ki. Buralarda da ha ışıkların mı şeyi? Hayır. Ne bileyim, anlamadım valla. Neyse siz orada durun durun. Sonra geri dönüp gidin. Ben köyüme geri döneyim. Köyümüzü yapmaya devam edelim. Taleplerimiz yine artmaya başlamış. Güzel. Şöyle buralara da koymaya devam ediyorum o zaman. Doldurabildiğimiz kadar dolduracağız artık. Şöyle şuralara yapmaya devam edelim. Aslında köyler bu kadar dağınık olmaz genel anlamda. Ama biz yollarını çok kıvrımlı yapmışız gibi. Neyse böyle olsun. Çok da kötü değil. Kötü görünmüyor. Şu kısım biraz fazla kıvrımlı olmuş ama olsun. Problem değil. Bak yolun ortasına ağaç koyduk sandım bir an. Korktum ama değilmiş.
Tamam. Şimdi buraya yerleşecekler. Buraya yerleşenler buradan ayrılacaklar. Belki buraya yine yerleşmek isteyen olabilir. Ben şunu bir kaldırayım. Şunları bir kıralım bakalım. Belki yeniden inşa ederler. Onlar için yapacağım hiçbir şey yok maalesef. Bir müddet böyle idare edeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Çünkü yeni gelenler daha düşük eğitimliler sanıyorum ki. Bununla ilgili maalesef bir yorum gelmedi. Ben de araştırmak için müsait olamadım. Bu konuya bakamadım. Bizim bu fabrikamız hala mı çalışmıyor? Yok, hala çalışmıyor. Sebebi nedir bilmiyorum. Burada bir problem yok. Şöyle baktığımızda gayet çalışıyor. Peki sanayi yapmalı mıyım şimdi? Öyle bir aklımda soru var. Bir de depo da var bak. Depoları kaldıracağım. Öyle bir şey yok. Kusura bakmayın. Bunu kaldır. Bunu da kaldır. Kalabilir. Şunlara bakalım. Bunu kaldıralım. Evet, depo olmasın mümkünse. Fabrika olsun ki üretim yapın abi. Hop, yanlış yerlere geldik. Burada bir şeyler olmuş. Kaza mı olmuş? Kaza olmuş. Araç yanıyormuş. Yapacak bir şey yok. Bak hala bir yandan terk ediliyor maalesef bu kısımlar ama olsun. Biz buraya ticari bölge koymadık. Aslında ana yol üzerine birkaç tane ticari bölge koyabiliriz gibi. Buraya gerçekten hiç koymadık çünkü. Karışıklardan olmaz ya. Düşük yoğunluklu ticari bölge birkaç yere koyalım bence. Mesela şuraya bir tane koyalım. Ana yol üzerine koymak istiyorum. Bak şurası da olur. Buraya da bir tane koyalım. Şuraya da koyalım. Bakayım bir 4 tane mi koyduk? 4 tane koyduk. Yeterli midir? Bilmiyorum. Yeterli olmayabilir. Şuraya bir tane daha koyayım madem. Başka bir tane şuraya bir yere koyabiliriz ama orayı doldurmadığımız için şimdiden koymayalım. Aceleye gerek yok. Ara ara şu evlerden atmaya devam etsem mi acaba? Ama birkaç tane koyduk ya. Yeter herhalde. Yeter yeter. Ayrıca buraları ağaçlandıracağım ya ben. Şimdiden şunu bir kapatayım. Ne olur ne olmaz evlerin içine ağaç dikeriz. Geçen yaptığımız gibi geçenlerde burayı yaparken öyle bir şey başımıza gelmişti. Güzel olmuyor. O yüzden şimdiden aklımdayken kapatayım.
Bayağı yerleşiyorlar ya. Yapayım mı acaba, biraz daha beklesek mi? Vallahi yapıyorum gitsin. Hadi bakalım. Normalde bunların arasını boş bırakacaktım. Boş falan da bırakmayacağım. Hadi bakalım. Birleşik birleşik. Yan yana komşu olun. Hep birlikte yaşayın. Şu kısmı da tamamen doldurdum. Şurada durum nedir? Hala giden oluyor mu? Şu an yok. Ama yakında muhtemelen yeni binaları da yıkmak zorunda kalacağız. Peki üniversite ne alemde? Gayet okuyorlar. Bunu kullanıyorlar mı? Evet. Oğlum yine ne oldu sana ya? Bu araç elektrikli mi? Hayır da bu araç sürekli araç değiştiriyorlar. Bakıma gidiyorlar galiba. Ya da biz sürekli bakıma denk geliyoruz. Bak burada da gidiyor. Bu da beyaz bak. Yenisi gelecek mi? Gelir muhtemelen. Nereden geliyor? Bizim depomuz neredeydi ki hatırlamıyorum onu da. Ya biri şurada. Şuradaydı. Burada değildi. Neredeydi ya? Ha şuradaydı biri. Diğeri nerede acaba? 45. Neyse bulamadım şimdi. Devam etsin bakayım bir. Bu çalışıyor mu? Hiç aracı yok. Mesela çalışmıyor. Neden? Neden çalışmıyor? Araç sayısı bir artmış bu arada. Artmamış değil. Şuna bakabilir miyim? 12 tane burada. 2 tane de burada. Niye 2 tane ya? Allah Allah. Oğlum alanımız var, garajımız var. Neden çıkmıyor araç? Onu anlamış değilim. Oyun gerçekten çok saçma ilerliyor. Buradakiler de hala inşa edilemedi bir türlü. Hala bekliyor mu bunlar? Bekliyorlar. Çözemez miyiz bir şekilde ya? Hiç mi çözemeyiz? Hiç mi olur yolu yok? Şunu kaldırsam bence çözülecek gibi de kaldıramıyoruz ki işte. Nasıl kaldırabilirim? Tab'da normalde şuradan şey yapıyorduk. Bir bak toggle açıyorduk. UI'dan buradan anarşi dediğine yok bunu salla. Şuradan delete deyip bunu siliyorduk buradan. Bak delete diyorduk. Seçiyorduk önce. Sonra buradan delete diyorduk ama bunu seçemiyoruz bile. Neden? Hiç anlamadığım şeyler. Enable desem yok. Anlamadım vallahi bilmiyorum da. Tamam kapat, yapacak bir şey yok. Simülasyon şunu da kapat.
Neyse bakalım. Burada bir problem var ama ne? Sen ne bekliyorsun? Taksi mi bekliyorsun? Evine gidiyor da neyle gideceğim? Taksiyle gideceğim muhtemelen ama taksi kardeşim bir türlü gelemedi. Kötü oldu burası. Bunu bir çözmek lazım. Bir de çok uzağa koydum ama durduran ne olabilir ki? Şunu kaldırayım. Yok. Bunları kaldırmak mantıklı değil. Ya bunlardan değildir herhalde yani. Bunlardan mıdır? Değildir ya. Değildir, değildir. Anlamış değilim. Neyse. Dursun bakalım biraz daha. Ama orayı bir şekilde çözmem lazım benim. Böyle olmuyor yani. Başka ne talebimiz var? Sanayi talebimiz var da sanayi binalarımız boş değil mi ya? Boş binalarımız var işte. Bu yüzden sanayi talebimiz olmasın mümkünse. Depo varsa kaldıralım. Şu yeni yerlerde depo var mı? Yıktığımız yerlerde yok. Evet, güzel. Burada var mı? Burada da yok. Tamam. Şimdi köyümüzü doldurmaya devam ediyorum o zaman. Yapacağımız başka bir şey yok şu anda. Şu kısmı da doldurabiliriz mesela. Şu ana yolun yanına acaba hemen doldurmasam mı? Oraya başka bir şeyler yapabilir miyiz ki? Gerçi ne yapacağız da? Park falan koyduk değil mi biz buraya? Parklar koymuştuk sanki ara ara böyle. Evet, burada var mesela. Burada nerede peki? Bu araya bir yere koymadım mı park? Burada var. İki tane koymuşum. Yeter demişim. Yani yeter bu arada gerçekten de. O zaman köyümüzü biraz ağaçlandıralım mı? Şöyle şuraya gelelim. Çoklu ağaç. Şu neyi? Bu seçili dursun bakayım. Şunların alayını seçiyorum. Şunu da seçelim. Ondan sonra şu da olur. Bu da olur. Karışık. Boyutunu da arttıralım. Yoğunluğunu da arttıralım. Boyutunu biraz daha arttıralım. Buraları bir ağaçlandıralım bakalım ne olacak. Nasıl görünecek. Şöyle epey dolduralım. Buraları ağaçlandırmışım. Ben de elma ağacıyla doldurmuşum o zamanlar.
Ya arada bir ağaç var. Hickory misin sen? Hickory değil. Hickory de bir tane daha var. Evet, diğeri de buymuş. Linden. Tamam ya, ondan da koyalım ama. Neyse koymayalım. Hickory de koymayalım. Yeter. Çok koyduk. Şöyle evlerin aralarına falan da dikebiliriz yani münasipse eğer. Boşsa dolduralım aralarında. Tamam. Epey ağaçlık bir köy haline getirdik. Tamam, güzel oldu. Hadi bakalım ya, bir inşa edemediler. Daha ne kadar var? %52'deler. Tamam. Hızlıca şimdi yaparlar. Ya şurası gerçekten çok kafama takılıyor ama bunu nasıl yapacağım ben ya? Oğlum adamlar geçmiyor ya. Allah Allah. Ne yapak şimdi? Dövek mi bu adamları? Geçsene oğlum. Şunları kaldırsak aslında deneyeceğiz de kaldıramıyorum. Problem orada. Araç bu bu arada. Bunu nasıl kaldıracağımı bilen varsa söylesin yorumlarda. Ben de araştırayım bir araçlarda adı neydi bunun? Şunu bir silelim. Agent Car. Agent Car diye geçiyor. Bu aracı kaldırmamız lazım. Bunu nasıl kaldıracağımı vallahi bilmiyorum işte. Yavrum kalk lan. Şş, kalk yerine yat hadi. Kalkmıyor. Vallahi çok kafama takıldı ama bak adamlar burada öyle bekliyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar. Bu binaların arasını biz niye ağaçlandırmadık acaba? Burayı da ağaçlandıralım mı? Burayı şunlarla ağaçlandıralım ama dur. Şöyle yapalım. Çoklu diyelim. Bunların hepsini seçelim. Şöyle bunların arasını şu şekilde ağaçlandıralım. Heh, böyle daha güzel oldu. Ortaları boş boş görünüyordu çünkü. Şimdi daha tatlı. Evet, yeni binamız yıkılmış. Bunu alayım buradan. Çökmesin. Çökünce uğraştırıyor bir daha. Bunlar ne üretiyordu? Biri elektronik, biri tekstil. Güzel. Öyle devam edebilirler. Buraya yaptığımız binalar şu anda ne satıyorlar acaba? Şu içecek satıyor. Bu da içecek satıyor. Bu plastik mi satıyor? Yani mantıklı, plastik gereçler satabilir. Ha, ilaç satıyor. O da mantıklı. Bu da hızlı. Ney bu? Hızlı denmez. Hazır gıda işte ya. Neyse. Hazır gıda satıyor. Bu da güzel. Yeter. Bir köye daha ne lazım da zaten.
Pek köy gibi de olmadı. Böyle bakınca pek köy gibi görünmüyor. Evler çok şey, bizim köyleri andırmıyor ama olsun. Biraz daha devam edelim. Şuraları da dolduralım mesela. Hadi bakalım. Aa, seviye atladık. Film aktörü Mansion'ın binası nerede peki? Burada. Nasıl bir binaymış? Görebiliyor muyum? Böyle bir binaymış. Yapılabilir. Yapılabilir. Tamam, bunu unutmayalım. Burada dursun. Belki bundan bir site daha yapabiliriz. Eğer güzel bir binaysa şuraya yaptığımız gibi. Ne bileyim, belki şurayı başka bir müteahhit şey yapar. Müteahhit mi yapıyor onu gerçi bilmiyorum da. Burayı da o binalarla doldurabiliriz belki. Güzel olabilir. Kaç kişi götürüyorsun kardeş? 12 kişi. Zaten 12 kişi getirmedin mi? Bak 13 kişi getirdi, 20 kişi götürüyor. Ayıp ya. Neyse ki ama 62.500'e doğru ilerliyor. Nüfusumuz artıyor yani gayet. Şuraları da dolduralım. Buraları boş kaldı bak. Buraları da dolduralım hızlıca. Ben buraların arasını boş bırakırım diye yapmadım da. Gerek yokmuş ya, doldur. Şunu da yap. Tamam, oraları da hallettik. Gayet tatlı oldu. Güzel bir köy olacak burası bitince. Bir de aklımda şöyle bir şey var. Şu kısma bir yürüyüş parkı gibi bir şey yapabilirim. Şöyle boydan boya, buradan buraya kadar falan. Köylüler böylece belki yürüyüş yapmak isterlerse bu yolu kullanabilirler. Hem suyun kenarında kıyı da güzel olabilir. Biraz su yüksek değil mi burası sudan? Biraz yüksek. Biraz fazla yüksek. Yani bu şey değil. Bayağı yüksek bir alan da bak size hatta şurayı göstereyim mi? Burası nasıldı? Ha bak burası o kadar yüksek değil. Burası yumuşak geçiyor. Ama orası öyle geçmiyor. Ne oldu burada ya? Hırsızlık mı oldu? Bizim he ona bakmadık bir. Hapishaneyi koyduk. Güvenlik falan filan. Onlar ne alemdi? Güzel. Suç oranı galiba bu. İhtimali %1 gayet az yani. Peki üretimde ne haldeyiz? Petrolümüz falan tükenmedi inşallah. Yani tükenmeye başlamış ama acelesi yok. Oo, burada su niye bu kadar azalmış?
Çalışmıyor mu bu? Çalışsana çocuğum. Kullanım %100 diyor da efektifliği %1. Düşük su şeyi yüksekliği. Mail handling mi? Ne alaka lan? O ne ki acaba? Allah Allah, o ne? Şu binalara bir bakabilir miyim? Mutluluk zımbırtıları nasıl çalışıyor? Bir de şuradan bir binaya bakalım. Yani bunlar sadece küçük evden şikayetçiler. Olur o kadar. O kadar olur, yangın çıktı, daha yeni yaptık binaları ya. Ne yaptınız oğlum? İtfaiye geldi. İtfaiye geldi. İtfaiye geldi. Nasıl? Nereden geldi? Burası nerede? Buradan geldi. Vallahi geldi itfaiye. Oha! Ankara'dan itfaiye geliyordu oğlum buraya. Kendi itfaiyemiz sonunda çıktı ya. İnşallah düzelmiştir bu arada. Hataysa da neyse de. Oğlum bir dur, itfaiye burayı söndürmeye geldi. Kardeşim şuraya da bir el atacaksın mı? Hadi. Bir söndüremedi gibi. Şöyle hızlandırayım zaman da çabuk söndürsün. Hadi yavrum şuraya. Aa, itfaiye çıktı harbi. Uzun zaman sonra kendi itfaiyemizi görüyorum. Gerçekten çok uzun zaman sonra ama. Hadi bakayım burayı da söndür. Hadi bir söndüremedi. Bir yavaş kalıyor gibi. Heh, tamam. Hallettik. Aa, vallahi şaşırdım ha. Var mı peki şu anda ortalıkta itfaiye dolanıyor mu acaba, şöyle baksak? Yok, dolanmıyor pek de. İlginç. Helikopter gelmedi bak. Onun yerine itfaiye geldi yakın diye. Güzel, hoşuma gitti. Gerçekten hoşuma gitti. Tamam, biraz daha şöyle şey yapmaya devam edelim. Biraz daha buraları doldurmaya devam edelim. Şuraya da izin vereyim. Hatta bunun arka kısmına da izin verelim. Buraları da doldurmaya başlasınlar. Tamam. Gayet güzel oldu. Bunlar ne diyor abi? Yüksek mi geldi? Niye? Yüksek kira. Eğitimcisin oğlum sen. Daha ne istiyorsun? Okuyormuş kolejde galiba. Eğitimli. Uyuyor şu an. Öğrenci durumu. Oğlum kaç yaşındasın sen ya? Ne okul okuyorsun? Bilemedim. Neyse.
Vallahi şaşırdım ya. Epeydir itfaiye görmüyorduk. Sürekli dışarıdan geliyordu. Şurayı neresiydi? Burayı hortum götürdü. Şuradaki binaların tamamı yıkıldı. Bizim itfaiye binalarımız yattı. Ankara'dan konvoyla itfaiye geldi. Ankara dediğim şurası bu arada. Bunun adını biz değiştirdik daha önce. Normalde başka bir şeydi. Çok ilginç. Bu tren hala bir şeyler satmaya devam ediyor. Güzel ha. Şu şeyden bir baksak aslında. Buradan bakalım ne satıyoruz, ne yapıyoruz. Yani epey bir şey satıyormuşuz. Güzel. Şuraya bakalım. Bu nedir ya? Yazılım var ya. Yazılım ve medya uçmuş uçmuş. Bunu da tonda mı gösteriyorsun gerçekten? 1752 ton yazılım satıyoruz. Bu da böyle bir şey işte. Az kaldı. Tamamen şurayı bir doldursak çok güzel olacak aslında da. Hızlı hızlı koyunca şey oluyor. Talep düşüyor biraz. O yüzden çok hızlı koyamıyorum. Hepsini tamamen dolduramıyorum. Olduğu kadar. Şurası bir boş kalsın yine. Şurayı da dolduralım. Yeter yeter, dur, düşüyor talep. Yeter şimdilik. Biraz bekleyelim. Böyle çok hızlı koyduğumuzda yeni gelen insanlar değil, şuradaki insanlar gelip buraya yerleşiyor. Bu yüzden binayı boşaltıyorlar. Ama yavaş yavaş koyarsak yeni gelen insanlar buraya yerleşiyor. Burada niye bu kadar çok şey var? Trafik mi var abi? Gelemiyorlar mı? Hayır, trafik falan yok. Allah Allah. Şimdi dur bak, şurada şey var. Krematoryum var ve 4 aracı çalışıyor. Neden daha fazlası çalışmıyor peki? Şu anda bizim oyunumuzda gerçekten bir problem var. Tam kapasitelerini kullanmıyor bunlar. Neden ya? Vallahi anlamış değilim. Neyse, toplayacaktır herhalde. Şurası ne alemde? Aktarma merkezimiz. Şöyle bir bakalım. Oo, epey kalabalıklaşıyor. İnsan yoğunluğuna bakın. Burayı bir düzenlemek lazım yakın zamanda ama ne zaman bilmiyorum. Şu yoğunluğa bakınsana. İnsanların böyle otobüslerin geçtiği yerden geçmemesi lazım. Ona göre bir düzenleme atmak lazım ama nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Bir araştırırım bir ara. Ona göre hallederiz.
Peki şeylerimize, hatlarımıza bir baksak ne kadar çalışıyor? Şöyle bir bakıyorum. Şu bir çalışmıyor. Allah Allah. Hastane ve teknik üniversite. Ha, niye? 300 kişi okumuyor mu oğlum orada? Niye kullanmıyorsunuz ücretsiz şeyi? İlginç. Neyse kullanırlar inşallah. Tren zaten kullanılmıyor. Onu biliyoruz. Bunlar yeterince kullanılıyor diyelim. Bunlar da yeterince kullanılıyor. Tamam ya, hepsi biraz biraz kullanılıyor. Öyle kapatacağımız bir hat yok. Tamam, o zaman arkadaşlar bu bölümümüzün de sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada önerilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Hala şeyi anlamış değilim. Yeni insanlar için hani bu kısımları küçük yoğunluklu, düşük yoğunluklu binaları yapıyoruz ama bu insanlar neden burada oturmasın ki yani? Oturamıyor mu burada? Bak yine bir bina yıkılmış, bunu bir kaldıralım. Bu konuda beni aydınlatırsanız çok iyi olur. Onun dışında başka söyleyeceğim bir şey yok. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.